Kaka sen
Ya sus oğlum ya.
Çok kötü hissettim yer bildiğin hayat. Çok sallandı.
Çok sallandı değil mi?
Sen hissetmedin
Ben hissetmedim ama.
Eren çocuk odasında halen daha şeyi sallanıyor böyle böyle yavaş.
Elmas sakın konuşma, video çekiyor.
Sallanıyor mu acaba hala ya? Bana öyle geliyor ama.
Eren az önce çocuk odasında durmuştu ya.
Kapının önündeyim ben çocuklarla oturuyorum. Babam aradı şimdi, o da kahvedeymiş.
Ev halen o sallanıyor böyle böyle yavaş yavaş.
Deprem oldu hissettim dedi.
Ne oluyor peki şu an?
Bilmiyorum ki.
Şu an ne oluyor? Bir şey falan devrildi mi?
Yok.
Ya gerçi devrilmez ama kapı falan sallandı mı?
Bilmiyorum ki onu. Ama sallanmıştır.
Avize sallandı mı?
Sallandı tabii.
Nasıl daha sallandı?
Eren.
Sallandı.
Nasıl sallandı göster bakayım eline.
Bu avize.
Eren bak bu avize ya. İlk önce böyle yavaş yavaş şey yaptı.
Yer var ya, oturuyordum çabuk çektim kendimi.
Evdeki gibi aynı.
Yer ayağımın altından kaydı böyle.
Ondan sonra böyle böyle şey yaptı sanki.
Hayır, yer böyle televizyon sallandı.
Evet bak televizyon bile sallanmış.
Düşmedi. Konsol sallandı.
İçindekiler?